Ayhan Bora Kaplan suç örgütüne yönelik soruşturma kapsamındaki kumpas iddiaları. Bu kumpasa kalkışanların arkasında kimler var? Kimler kumpasa yardım etti? Tüm detaylarıyla konuşacağız. Konuğumuz var. Yeni Şafak Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Hüseyin Likoğlu. Hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. E, tüm bu yaşananları e, nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları ışığında da? Yani FETÖ ile mücadelenin e, hala aradan e, darbe girişiminin üzerinden bu kadar yıl geçmesine rağmen aslında ne kadar ciddiye alınması gereken bir mücadele olduğunu bir kez daha gördük herhalde. Gelişmeler bize bunu gösterdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, FETÖ tek başına bir örgüt değil. E, FETÖ herhangi bir örgüt değil. E, FETÖ Türkiye'ye yaptığı kötülükleri kendi çıkarı için, kendi amacı için, e, kendine e, yer açmak için yapan bir örgüt değil. FETÖ sahibi olan, sahibi adına e, faaliyet gösteren ve e, sahibi adına her türlü kötülüğü yapacak ve yapan bir terör örgütü. Herhangi bir terör örgütü de değil. Yani dünyada bildiğimiz, işte başta Türkiye'nin başına bela olan P K K başta olmak üzere dünyada bildiğimiz herhangi bir terör örgütü gibi bir örgüt de değil. Bir küresel istihbaratın, sadece bir ülkenin değil, bütün küreselci istihbaratların e, Türkiye'ye karşı kullandığı, Türkiye'yi frenlemek, Türkiye'nin tam bağımsızlık yoluna e, girmesini engellemek, Türkiye'nin tam bağımsızlık arayışının önünü kesmek ve Türkiye'yi kendi e, amaçlarına, kendi çıkarlarına hizmet eden ülke e, olmaya zorlayan olması için e, FETÖ'yü kullanan e, bir e, yapılanma. Yani dolayısıyla FETÖ, evet, on yedi yirmi beş Aralık'ta başlayan mücadele, on beş Temmuz darbe girişimine karşı elde edilen e, zafer ve e, on beş Temmuz'dan sonra bu örgüte karşı yapılan çeşitli e, operasyonlar ve bunun neticesinde de FETÖ'ye ciddi darbeler vurulmuş. Doğrudur. Ama bu FETÖ'nün bittiği anlamına gelmez. FETÖ'nün bitebilmesi için sahibinin FETÖ'den elini çekmesi lazım. FETÖ'nün sahibi FETÖ'den elini çekti mi?
Umudunu kesti mi? FETÖ'yü yarım asırdır Türkiye'ye karşı kullanan, FETÖ eliyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en e, mahrem e, yerlerine sızan, devletin kılcal damarlarına yerleşen, yerleştirilen ve onları yerleştiren bu akıl, bu e, üst el FETÖ'den vazgeçti mi? Bu soruyu sormamız lazım. E, sorunun cevabı basit. Fethullahçı terör örgütü mensupları batılı emperyalist devletlerde, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Almanya, Fransa, İngiltere, Kanada vesaire gibi emperyalizmin bayraktarlığını yapan ülkelerde Fethullahçı terör örgütü mensupları çok rahat yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Çok e, itibar görüyorlar mı? Görüyorlar. Hala onlardan bir umut, bir beklenti var mı? Var. Peki Fethullahçılar buna rağmen ya biz bittik, teslim olduk, mahvolduk e, dediklerine şahit miyiz? Değiliz. on dört Mayıs seçimlerinden önce de bitleri kan, e, kanlanmıştı ve e, e, bayağı bir aktiftiler. Bu son seçimler öncesinde ve sonrasında da aynı şekilde bunu net bir şekilde görüyoruz. Peki FETÖ'nün Almanya, Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa'da e, hatta e, İsviçre'de, İsveç'te, Norveç'te e, yaşayan e, elemanları hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kritik bilgilerine ulaşabiliyorlar mı? Ulaşıyorlar. Hala içeriden bilgi alabiliyorlar mı? Alabiliyorlar. Dolayısıyla demek ki dışarıdakiler içeriden bilgi alabildiklerine göre içeride hala faaliyet gösteren FETÖ'cüler var demektir. Bu birincisi. İkincisi, FETÖ'nün sahibi sadece FETÖ'ye mi sahiplik yapıyor? Yani sadece FETÖ'yü mü besliyor? Sadece FETÖ'yle mi yetiniyor? Yok. Muhtemelen FETÖ'ye paralel başka yapılanmalara da mutlaka el atmıştır. Tam e, aksi e, e, dünya görüşüne sahip yapılanmalara da el atmıştır. Şu anda bakın FETÖ ile İşte e, görünürde Marksist-Leninist e, çizgisinde olan diğer P K K başta olmak üzere diğer terör örgütlerine, diğer illegal e, yapılara, hatta işte e, Almanya'da yaşayan sözde solcu e, geçinen e, işte güya gazetecilere bakın. Hepsi hatta ateist ve deist vesaire geçinen e, bir takım marjinallere bakın. Hepsi FETÖ ile aynı amaca hizmet ediyor. Dolayısıyla FETÖ'nün sahibi pes etmedi. FETÖ'nün sahibi FETÖ'den vazgeçmedi. Umudunu kesmedi. E, FETÖ'ye paralel e, bir takım örgütler hala varlıklarını sürdürüyorlar ve o paralel örgütlerin de e, sahibi aynı el. Dolayısıyla tehlike bitmiş değil. Doğrudur. on beş Temmuz'dan sonra e, FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki yapılanmasına büyük darbe vuruldu. Önemli e, temizlenmeler yapıldı. E, Emniyet teşkilatı içerisinde, e, yargı teşkilatı içerisinde bir gecede dört binden fazla hakim, savcı e, ihraç edildi. E, işte e, milli eğitimde, diğer bürokraside ciddi bir şekilde FETÖ'ye yönelik operasyonlar yapıldı. Ama bütün bunlara rağmen FETÖ'nün sahibi, FETÖ'ye umut bağlayan, FETÖ'yü besleyen e, el FETÖ'den vazgeçmemişse, hala umut bağlamışsa tehlike devam ediyor demektir. Şimdi e, günümüzde yaşadığımız meseleye baktığımız zaman ama FETÖ'cü ama değil. Ama e, FETÖ, geçmişte FETÖ ile iş tutmuş ama tutmamış. Ama yöntemine baktığımız zaman çok net FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık öncesinde, sırasında ve sonrasında yapmak istediğinin aynısını yapmayı arzu eden bir yapılanma var. Ve bu yapılanmanın emniyet ayağı var, yargı ayağı var, diğer bürokrasi ayağı var, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ayağı var. Bakın e, bugün bu operasyonu çeken bir işte sözde bir cemaatin arkasına saklanmış bunlar. E, adını e, Nedim Şener yazdı, benim söylememe gerek yok. Şimdi aynı e, cemaatin ya da işte aynı cemaatin arkasına saklanan Türk Silahlı Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri'nde de yakın zamanda ilginç bir olay yaşandı. O da şu, e, Hava Kuvvetleri'nin işte harpe hazırlık, e, işte e, plan e, ve e, diğer e, kripto bilgilere sahip e, dairenin başkanı yakın zamanda itirafçı oldu. Aynı çizgideler.
O da aynı cemaatin arkasına saklanarak varlığını sürdürmüş. FETÖ'cü olmadığını o cemaatin arkasına saklanarak ispat etmeye çalışmış, iddia etmeye çalışmış ve on beş Temmuz sonrası FETÖ'yle mücadeleden o cemaatin arkasına saklanarak yırtmış. Ama günün sonunda itirafçı olmak zorunda kalmış. Şimdi burada evet devlete çok önemli görevler düşüyor. Devletin bütün birimlerine çok önemli görevler düşüyor. İstihbarattan, emniyetten, yargısına kadar. Ama bir şey daha var. O da e, sivil toplum kuruluşu faaliyeti gösteren bir takım cemaatler, bir takım S T K'lar, bir takım gruplar, bir takım yapılanmalar mutlaka onlar da kendilerini bir hesaba çekmesi gerekir. Sadece on beş Temmuz'dan sonra değil. Fethullahçı terör örgütü ta iki bin yedide bildiğimiz, öncesi de vardır muhtemelen. Ama iki bin yedide başka yapılara sızmaya karar vermiş. Onun için her yapı kendini kontrol etsin. Her S T K kendini kontrol etsin. Kim, hangi adamları nereden geldi, daha önce neredeydiler, ne yapıyorlardı, mutlaka bunu kontrol etsinler. Fethullahçı terör örgütü Türkiye'de istisnasız bütün cemaatlere sızmış. İstisnasız bütün cemaatlere renklenmiş. Onun için cemaatim diyen, ülkesini, milletini seven, ülkesi ve milleti için seferber olan çok samimi bu yapılar kesinlikle kendilerini bir hesaba çekmesi lazım. Devletin tek başına burada yapacağı işler var. Bir de bu yapıların da devlete yardımcı olması gerekir. Kendi menfaatleri için, kendi gelecekleri için yapması gerekir. Fethullahçı terör örgütü her renge giren, her şekli alan bir yapıdır. İşte filanca gruptan imiş gibi görünüp aslında FETÖ'ye hizmet eder. O gruba da zarar verir. O grubu da başka tehlikelere sürükleyebilir. Şimdi Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde görevli, işte İl Emniyet Müdür Yardımcısı, işte bir takım şube müdürleri Ayhan Bora Kaplan denilen e, neydi belirsiz, mafya desen mafya değil, çete desen çete değil, eşkıya desen hiç değil. İşte e, yani e, eski tabirle e, yani bundan yirmi sene önce, otuz sene öncesinin değnekçilerinin yaptığı gibi böyle bir böyle kirli bir çıkar e, arayışı içerisinde olan işte işte gece kulübüydü, bilmem neydi vesaire, böyle işte otopark mafyacılığı yapan, değnekçilik yapan bir adam üzerinde ki hani bilinmeyen bir adam da değil. Yani emniyetin, yargının bilmediği bir adam da değil. Yani Ayhan Bora Kaplan'la ilgili şöyle bir hava var. Efendim üç sene önce, beş sene önce bu adamla ilgili hiçbir şey yapılmamış. Hatta bu adam korunmuş. İşte son bir yıldır çetelerle mücadele edildiği için bu adama da operasyon yapılmış. Yok, öyle bir şey yok. Yani iki bin on yedide, iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda e, bu adamla ilgili yapılan operasyonlar, e, hazırlanan emniyet fezlekeleri, işte e, yargıda e, bekleyen e, bir takım e, dosyalar bilinen birisi.
Operasyon.
Bilinen birisi ve e, emniyet onunla ilgili e, çok ciddi operasyonlar e, yapmış ve e, takip edilen, bilinen ki hatta ifadesinde zaten söylüyor işte o dönemin e, Ankara Emniyeti kendisine nasıl kötü davrandığını, Ankara dışına e, e, işte e, çıkıp çıkmamasıyla ilgili, güya Ramazan'da koli dağıtacakmış, ona nasıl engel olunduğunu falan vesaire. Dolayısıyla böyle bilinen bir çete e, ve e, bu çete üzerinden e, işte bürokrasiye, siyasetin e, üst düzey e, yöneticilerine yönelik bir işte onun yardımcısı olduğu iddia edilen bir gizli tanık anlayışı. Şimdi gizli tanık denince e, biz bir kere değil en az on kere durup bir düşünmemiz lazım. Çünkü e, Fethullahçı terör örgütü özellikle iki bin yedi ve iki bin on üç tarihleri arasında e, oluşturduğu gizli tanıklık mekanizmasıyla zaten e, çok kumpaslara imza atmış, e, çok e, işte milli e, diyeceğimiz e, bürokratlara e, iftira atmış ve e, bizde derin yaralar açmış. Devlette, bürokraside derin yaralar açmış. Şimdi bir gizli tanık ifadesi icat edilmiş ve bu gizli tanık ifadesi olduğu için de e, kimi iddialara göre onun da ismini ekleyelim, bunun da ismini çıkaralım, onun ismini de dahil edelim. Bir kere gizli tanık mekanizmasına çok ciddi bir şekilde dikkat etmemiz gerekir.
Şüpheyle yaklaşmak.
Şüpheyle yaklaşmamız gerekir. İkincisi, işte bir takım sahte ihbarlar.
Bunlara da e, çok dikkatli e, davranmamız gerekir. Çünkü o da FETÖ yöntemi. Şimdi son e, dört beş aydır bu e, Ayhan Bora Kaplan soruşturması üzerinden yürütülen, e, ortalığa saçılan, işte bir takım e, gazetecilere servis edilen şeylere baktığımız zaman açık, net bir şekilde FETÖ yöntemini görüyoruz. FETÖ'cü mü değil mi? Ee, bu soruşturmada işte şu an gözaltındalar. Soruşturma devam ediyor. Ortaya çıkacak. Ama FETÖ'cü olması gerekmiyor.
Aynı amaca hizmet etmesi yeterli diyor.
<laughs> Çünkü e, FETÖ, FETÖ sahibine hizmet eden bir yapıydı. Bu yapı, bu yapıya sahiplik yapan el, FETÖ'nün dışında da bir takım e, işte teşkilatlar, gruplar, çeteler vesaire oluşturmuş. Dolayısıyla yöntem itibariyle FETÖ. E, FETÖ'nün kendisinin bir yöntemi yok. Sahibinin bir yöntemi var. E, FETÖ o yönteme göre hareket etti. Bugün e, FETÖ ile iltisaklı olmayıp yine FETÖ'nün sahibinin hizmetlerine, çıkarlarına hizmet eden başka yapılar da olabilir. Yani çünkü bu el e, işte rastgele e, durup dururken ortaya çıkmış bir el değil. Belki Osmanlı'nın son döneminden, Cumhuriyet'in ilk yıllarından, özellikle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeninin eli bu. İşte Gladio yapılanmaları, işte bu e, yapılanmaları içerisinde farklı farklı örgütler, yani e, düşünün işte on iki Eylül e, öncesinde yaşanan e, acılar, cinayetler vesaire, bütün bunlara baktığımız zaman e, on iki Eylül'den sonra bir bakmışız ki sağcı solcu diye yaşanan çatışmalar aslında bir el tarafından yapılmış. Yani sabah sağcıyı vuran silah öğleden sonra solcuyu vurmuş. Dolayısıyla e, bu e, on beş Temmuz'da ortaya çıkan bir şey değil, on yedi yirmi beş Aralık'ta ortaya çıkan bir şey değil. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeninin e, bir neticesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bin dokuz yüz altmış darbesinde de bunları görebiliriz. bin dokuz yüz elli dokuz olaylarında da bunları görebiliriz. E, e, yöntemler aynı.
Yöntemler hep aynı diyorsunuz.
Sahibi aynı çünkü. Yani FETÖ sadece o e, Gladio yapılanmaları içerisinde bir yapı. Yani dini görünümlü bir yapı. Yani Marksist görünümlü bir yapı da aynı onun kardeşi. İşte liberal görünümlü başka bir yapı da onun kardeşi. Milliyetçi muhafazakar görünümlü de onun, onun kardeşi. Dolayısıyla FETÖ e, o e, küresel nizamın e, örgütlerinden sadece dini görünümlü bir tanesi. Ama aynı amaca hizmet edip farklı dünya görüşlerine sahip imiş gibi, farklı ideolojilere sahip imiş gibi başka birçok yapı var.
Birçok yapılan.
Dolayısıyla bugün yaşadığımız efendim bunlar FETÖ'cü mü değil mi? Yani e, Fethullahçı terör örgütüyle e, geçmişte iltisakları var mıydı yok muydu? Bunlara bakacak, bunları araştıracak zamanımız yok. Yapılan şey belli. Yapılan şey yöntem olarak aynı. on yedi yirmi beş Aralık'ta Fethullahçı e, terör örgütü mensupları, devletin içerisindeki e, Fethullahçı terör örgütü mensupları ne yaptıysa, ne yapmaya çalıştıysa, neyi hedef aldıysa bu yapıda aynısını yapıyor. Ama FETÖ'yle bağlantılı ama bağlantısız. Ama, e, yukarıdaki elle bağlantılı.
Burada Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da dahil olması da aslında bize birçok şeyi anlatıyor değil mi? Dünkü zirve, yani sizin o özetlediğiniz işte uluslararası bağlantıları ki belki de Milli İstihbarat Teşkilatı'na yani giremeyen, sızam, sızamayan tek yer olarak da ifade edebiliriz Milli İstihbarat Teşkilatı'nı, FETÖ'nün. E, bunu nasıl yorumlarsınız?
Şimdi dediğim gibi Milli İstihbarat Teşkilatı büyük bir ihtimalle meselelere böyle bakıyor. Yani Türkiye'ye zarar veren, Türkiye'ye karşıtı. Mesela son zamanlarda bilmiyoruz, hani e, belki kamuoyuna yansımadığı için biliyorsunuz özellikle e, Mossad'ın Türkiye'deki faaliyetlerine yönelik, adamlarına yönelik, Mossad'ın Türkiye'de kullandığı e, kişilere, gruplara e, yönelik e, ciddi e, operasyonları var, ciddi takipleri var, ciddi sorgulamaları var. E, belki e, günün sonunda e, o bağlantı da ortaya çıkacak. Hı hı. Ama bugün biz ne yaşıyoruz? E, devletin içerisine sızmış, poliste, hakimde, savcıda e, vesaire yerlerde bir yapı var. Bu yapı işte bir takım e, işte kişileri hedef alıyor. Bir takım belgeleri, bilgileri e, yurt dışında yaşayan Fethullahçı e, terör örgütlerine, e, işte e, oradaki mafya yapılanmalarına, farklı e, e, örgütlere e, mensup kişilere gönderiyor. Yani P K K dahil, P K K'lara dahil gönderiyor. Dolayısıyla e, içeride böyle bir yapı var. Bu bir. İki. Zamanlama ne zaman? Zamanlama çok manidar. Zamanlama Türkiye e, Filistin meselesinde e, İsrail'in katliamları karşısında en net duruş sergileyip e, bu katliamların durdurulması için gecesini gündüzüne katmış, e, bütün Avrupa'ya, Amerika'ya, işte batılı emperyalistlere e, bu İsrail'in e, zulmünü yüzlerine vurmuş. Siz hani insan hakları savunucusuydunuz, bakın burada bu çocuklar ölüyor deyip Avrupa'nın e, değerlerini sorgulayan, Avrupa'nın, Batı'nın, emperyalistlerin maskesini indiren bir Türkiye'de içeride böyle bir durumla karşılaşıyoruz. Zamanlaması da manidar. Yani e, İsrail'in Gazze'de katliam yaptığı bir dönemde e, bu katliama karşı en sert duruşu ki bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, konuşmasında bir kez daha gördük, daha da ileriye taşımış. E, Hamas Anadolu müdafası için Anadolu müdafasını veriyor e, dedi. E, ve e, işte ne olursa olsun ya tek başıma kalsam da bu mücadeleyi vermeye devam edeceğim dediği bir dönemde, yani Türkiye'nin Gazze, Filistin konusunda elini çok yüksek tuttuğu, sesini çok e, gür e, e, çıkardığı bir dönemde içeride böyle bir operasyon yapıldı. Bu operasyon e, bu küresel e, çeteden bağımsız olduğunu asla düşünemeyiz. Dolayısıyla e, ama Fethullahçıların rahle-i tedrisatından geçmiş ama geçmemiş. Yöntem itibarıyla bunları yapan yasa dışı takip, yasa dışı dinleme, işte e, gizli tanığın ifadelerine bir takım kişileri ekleme, bu FETÖ yöntemidir, FETÖ'cülerin sistemidir, FETÖ'nün sahibinin sistemidir. E, bunu yapan e, Türkiye düşmanıdır. Bunu yapan e, Türkiye'nin dünyadaki mazlumlara sesi olmasından e, rahatsızlık duyanlardır.
Peki. E, çok kısa alayım Sayın Likoğlu, sürenin sonuna geldik ama Cumhur İttifakı vurgusu da yapıldı. Hem Sayın Bahçeli yaptı hem e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhur İttifakı'nda gedik açmak isteyenleri biliyoruz. Buna fırsat vermeyeceğiz. Şimdi o e, darbe girişiminden sonra e, Cumhur İttifakı kuruldu ve e, bunun da bilincinde olarak aslında buna yönelik de bir saldırı var gibi e, anlaşılıyor buradan.
Evet, çok önemli bir konuya temas ettiniz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı da aynı göndermeyi yaptı. Yeni kapı ruhunu baltalayanlar görüyoruz ki asla boş durmuyor. Şimdi e, Cumhur İttifakı ne zaman oluştu? on beş Temmuz'dan sonra. Neye karşı oluştu?
Türkiye'ye yönelik büyük bir operasyon yapıldı. Bu operasyonu o günkü devlet duruşuyla e, engellendi. Ama o e, operasyonların devam edeceği, Türkiye'nin e, bağımsızlık yürüyüşünden rahatsız olanların e, Türkiye'ye karşı saldırılarına devam edeceği varsayımıyla e, bir e, ittifak ruhu oluştu. Yeni Kapı ruhu. Cumhur İttifakı bu ruhtan doğdu. İki, bu ruh e, Türkiye'de e, hükümet sistemini istikrarlı ve güçlü tutmak için bir anayasa değişikliği yaptı. Yani e, Türkiye e, önümüzde on beş Temmuz'dan sonra benzer daha sert saldırılara maruz kalacağı göz önünde bulundurarak e, Türkiye'de güçlü bir iktidar sisteminin oluşturulması için bu Cumhur İttifakı bir araya geldi. Bir hükümet değişikliği e, sistemine gitti ve anayasayı değiştirdi. Ve sekiz yıldır sekiz yıldır on beş Temmuz'dan bu yana Türkiye'ye yönelik ekonomik, terör, bürokratik, efendim diplomatik her anlamda saldırılar var ve bu saldırılara karşı Cumhur İttifakı dik durduğu için, birlikte hareket ettiği için bu saldırıları püskürtüyor ve Türkiye tam bağımsızlık yolunda ilerlemeye devam ediyor. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Cumhur İttifakı'nı, Yeni Kapı ruhunu, Cumhur İttifakı'nı oluşturan ruhu ortadan kaldırmak gerekir. Onun için hem Sayın Bahçeli'nin işte hedef Cumhur İttifakı'dır ve Türkiye'dir ifadesi, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın Yeni Kapı ruhunu baltalayanları görüyoruz, boş durmuyorlar e, ifadesinde e, hedefin aslında kim olduğu ve ne olduğunu açık bir şekilde e, görüyoruz.
Peki.
Bu yönüyle hem Bahçeli'nin hem Sayın Erdoğan'ın e, vurguları çok önemli.